Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in avukatları müvekkillerinin tutukluluğuna itiraz etti. Nöbetçi Asliye Ceza Mahkemesi'ne iletilmek üzere yedinci Sulh Ceza Hakimliği'ne Özer'in avukatları tarafından verilen itiraz dilekçesinde tahliye talep edildi.
Avukat arkadaşlarımız, çok değerli meslektaşlarımız tüm bu tutuklama gerekçelerini ortadan kaldıran dilekçeyi verdiler. Delilleriyle beraber sundular.
Dilekçede bir kişiyi suçlu ilan etmeden önce onun özgürlüğünü kısıtlamak, hukuk sisteminin insan onuruna ve özgürlüklerine saygılı bir şekilde işlemesi gerektiği ilkesine aykırıdır denildi.
İşte bu halkın sesini susturabilmeleri mümkün değil. İstedikleri kadar tek kişilik bir hücreye atsınlar. Ahmet Başkan dimdik, dimdik olmaya da devam edeceğiz. Bu haksızlık, hukuksuzluk karşısında da asla sessiz kalmayacağız.